Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl mumlarla bir şey yapılır onu anlatıyorum arkadaşlar. Anlatacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi mumlarla şimdi Squid Game'e gitmek istiyorsunuzdur bilmiyorum. Gitmek isteyenler de vardır. Belki de inananlar da vardır. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidiyorsunuz, mumu alıyorsunuz ve onu çekiyorsunuz. Sonra arkadaşlar kenarına adı neydi? Kağıdı böyle kesiyorsunuz ama kağıdı kesince kara kesiyorsunuz. Şimdi kara kafa mı gelmesini istiyorsunuz? Kara kesiyorsunuz. Şey geldi mi, gelmesini mi istiyorsunuz? Adı neydi? Üçgen kafanın gelmesini mi? Üçgenin gelmesini mi istiyorsunuz? İşte o üçgen yapıyorsunuz. Eğer yuvarlak gelmesini istiyorsanız da yuvarlak yapıyorsunuz. Ve kenarlarını arkadaşlar yuvarlak yazıyor. Yuvarlak ya da kare ya da üçgen yazıyorsunuz. Kare ise kare yazıyorsunuz kenarlarına. Sonra arkadaşlar kare aldıktan sonra onu şöyle adı neydi? Mumun yanına koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani mumun içindeki hani şu kırmızı yer var ya, işte oraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra hokus pokus abrakadabra bu şey gelsin. Adı neydi? Şey gelsin. Şey gelsin.
Ne?
Squid Game buraya gelsin deyince hemen geliyor arkadaşlar, birkaç dakika içinde görüşürüz.
Hayır,